Instagram'daki sevginiz ve ilginiz için gerçekten çok teşekkür ederim. Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir yerden videoyu açtım. Uzun zamandır çok gelmek istediğim bir yere geldim. Başlıktan da gördüğünüz gibi Kapadokya bölgesine geldim. Burayı gezeceğim için gerçekten çok heyecanlıyım. Gerçekten çok uzun zamandır yapmak istediğim bir şeydi. Tabii ki de sizinle birlikte gezeceğiz burayı da. Bütün akşam yolda geçti. Zaten çok uzun sürüyor Tekirdağ ile arası. Şu anda Ihlara Vadisi'ne geldik. Burada 14 kilometrelik bir mesafe var. Biz bir kısmını yürüyeceğiz. Yaklaşık bir saat falan sürecek hızlı yürürsek eğer. Ve buradan itibaren sizinle birlikteyiz. Ihlara Vadisi'nde yürümeye devam ediyoruz. Böyle bir alan yapmışlar. Yürüyüş yolunun üzerinde. Şöyle suyun üzerinden gidelim. Şöyle biz de kendimize bir tane bulduk. Çok güzel, altımızdan Melendiz çayı geçiyor şu anda. Mis gibi ağaçlar, devasa kayalıklar. Çok güzel. En çok merak ettiğim tabii peribacaları. O kısmı çok merak ediyorum. Oraya bile gelmeden şu an çok beğendim. Evet arkadaşlar, durum güncellemesi yapıyorum. Biz hala yürüyoruz. Aynı şekilde yol henüz bitmedi. Bütün gece yolda geçti. Zaten böyle her yerim tutuldu. Aslında açılır böyle bacaklarımız falan. Buralar eski zamanlarda hep kiliseler yapılmış. Hala çıkanlar var. İnanılmaz bir şey. Sanırım yolun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi yeraltı şehri gezmeye geldik. Kapadokya'da 30-35 tane yeraltı şehri varmış. Biz Kaymaklı yeraltı şehrine geldik. Gerçekten kulağa inanılmaz geliyor. Yeraltı şehirleri aslında savaş esnasında, bir tehlike esnasında saklanmak için yapmışlar yeraltı şehirlerini. Çok dar yapmışlar. Bir tehlike olduğunda, bir savaş veya bir saldırı anında atlarıyla veya silahlarıyla giremesinler, içeride zarar veremesinler diye çok dar bir şekilde yapılmış. Ağacın gövdesi şeklinde bir girişle başlanmış. Sonra ağacın dalları gibi katlara ayrılmış. Şu anda çok dar yerlerden geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yeraltı şehrinden çıktık. Gerçekten inanılmazdı. Yani çok etkileyiciydi. Böyle şeylerde hep düşündüğüm şey, hani o zamanlar orada neler yaşandı, nasıl insanlar yaşadı, nasıl bir yaşam tarzları vardı. Yani o kadar merak ediyorum ki keşke bilebilme şansımız olsaydı. En azından bu yeraltı şehirlerini gezebilmek bile bence çok büyük bir şey. Yeraltı şehri şu an burada bulunabileni 4 katmış. 3 katı şu an gezilebiliyor. Son katı bu sene bulunmuş ve açılmış. Aslında bu yeraltı şehirlerinde 3000 ila 5000 arasında insan yaşadığı biliniyormuş ve şu an bizim gezebildiğimiz ve bulunabilen kısım ancak yeraltı şehrinin 4'te biriymiş. Yerin altında çok büyük bir şehir var. Yeraltı şehrinin içinde kilise, depolar, böyle yiyeceklerini koydukları yerler, odalar, yani böyle inanılmaz bir şey. Gerçekten çok büyük. Mutfak, yani bir sürü bölümü var. Bir dakikada kaç kere inanılmaz dedim ama gerçekten inanılmaz ve bence çok büyüleyiciydi. Şimdilik kamerayı kapatıyorum. Yemek yemeye gideceğiz.
Efendim bu yaptığım özel testinin ismi gözyaşı şişesi. Gözyaşı şişesinin de rivayete göre iki inanışı var. Birincisi, kocaları savaşa gidince eşler bunun içine ağlar. Sağ salim döner, gözyaşlarını gösterir işte. Ben seni bu kadar seviyorum diyerek bir sevgi ifadesiymiş.
Kafası falan.
Veya cenazesi gelirse mezarına koyarmış. Böyle açıklı bir hikayesi var. Bu birinci rivayet. İkinci rivayet yine Hititler döneminde her genç kızın bir tane böyle gözyaşı şişesi olur. Gözyaşlarını böyle içine akıtır, doldurursa hayalindeki erkeğe kavuşurmuş.
Gece gündüz ağlasın.
Bu da ikinci rivayet. Yalnız biz ikinci rivayetin rivayet olduğunu kanıtladık. Böyle diyerek çok genç kızlara gözyaşı şişesi sattık.
Evet arkadaşlar, peri bacalarının olduğu kısma geldik. Nerede benim müze kartım? Çıkarmıştım sanki. Hı. Tamamdır. Buradayım. Evet arkadaşlar, biz otele geldik. Yemek yedik. Bugün bayağı bir yorucu geçti. Bütün gece de yolda geçtiği için annemle ablam uyudular. Aslında benim de migrenim tuttu ve çok uyumak istiyorum aslında. Bundan önceki vlogumu izlediyseniz ne kadar yorgun olduğumu, ne kadar uykusuz olduğumu biliyorsunuzdur. Ama aşırı yorgun bir şekilde yola çıktım. Zaten bütün gece yolda geçti. Bugün de aşırı yoruldum. Şu anda da migrenim tuttu. Çok kötü durumdayım. Ama burada bile çalışıyorum arkadaşlar. Çalışmak zorundayım. Pazartesi yetiştirmem gereken bir ödevim var. Bugün ikinci ağrı kesicimi içtim. Kahve içtim. Başımı sıktım bir şalla. En azından birazcık ekrana bakabilecek düzeye getirdim kendimi. Ve ödevimi bitirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar günaydın. Biz uyandık, kahvaltı ettik ve hazırlandık. Dün akşam ödevimi yapıp uyudum. 5-6 saatte olsa uyumuş oldum. İyi geldi.
Dün size kombinimi göstermeyi unuttum. Şimdi buraya fotoğraf ekleyeceğim. Dün giydiklerimin nereden olduğunu söylemek için. Üstümdeki hırka buticom.tr'den buraya yazıyorum. Instagram adresleri var. İçime giydiğim beyaz üst gerçekten bence çok kullanışlı. Çok giyilebilecek bir üst. Onu da Trendyol Milla'dan aldım. Altındaki pantolon Pull and Bear. Ayakkabı olarak da beyaz spor ayakkabı giymiştim. Giydiklerimin linkini de aşağıya eklerim. Şimdi size bugünkü kombinimi göstereceğim. İçim bu şekilde haki yeşil bir balıkçı ince üst giydim. Tam bu mevsim şu an Kapadokya'da. İçinize böyle ince bir şey giyip üstüne ceket veya hırka giyebileceğiniz bir mevsim. Bu şekilde bir haki yeşil balıkçı üst giydim. Şöyle siyah çelik tayt denen taytlardan giydim. Ayağıma bu çizmelerimi giydim. Fotoğrafları yine eklerim. Daha net görünür. Şu an çok aydınlık değil burası. Üstüme de böyle oduncu gömlekler gibi bir uzun ceket giydim. Ceket bayağı bir iyiymiş. İçinde astarı var. Böyle kaban gibi aslında. Çok sevdim gerçekten. Yine ceketim buticom.tr'den. Üstündeki çok oldu. Hatırlamıyorum şu an için. Takılarımı da göstereyim. Bir de şöyle bir yüzük taktım. Üstündeki ceket buticom.tr'den. Onun dışında çizmelerim de Lütfelizade. Yine dediğim gibi linkleri aşağıya eklerim. Evet arkadaşlar, çantamı göstermeyi unutmuşum. Bir de şöyle baget siyah gold detaylı bir çanta taktım. Bugünkü kombinim bu şekilde. Biz az sonra otelden çıkacağız. Kombinini yorumlayalım.
Evet, aynen öyle. Öncelikle özellikle en önemlisi dış giyim olarak ceketine bayıldım. Adeta astarlı bir kaban gibi. Çok hoş duruyor katı.
Evet, bence de.
Böyle kol detayları falan da çok güzel. Ardından içerisine ve sade tutmamız çok güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Çizmelere zaten diyecek bir şey yok.
Teşekkürler.
O tek başına bir star, star, star.
Star star. <laughs> Annem. Ben de maskemi çıkarayım. Arkadaşlar merhaba. Şu anda Hayal Vadisi adı verilen yerdeyiz. <laughs> Gözlerimi açamasam da şu anda Hayal Vadisi adı verilen yerdeyiz. Buradaki peribacaları biraz daha küçükler. Bunun sebebi de her yerde farklı olmasının sebebi de kaya çeşitlerinin farklı olmasıymış. Buradaki peribacaları ve kayaların şekillerini farklı şeylere benzetiyorlarmış. Mesela şuradaki peri bacasını deveye benzetiyorlarmış. O yüzden de buraya Hayal Vadisi adını vermişler.
Kabak çekirdeği buraya özgü, ünlü bir şeymiş. Kabak çekirdeği aldık. Şimdi nar çayı içiyorum. Buradaki evde Asmalı Konak çekilmiş. Şu anda da müze olarak kullanılıyor. İnsanlar, turistler içerisine girip gezebiliyor. Biz gezmedik. Ben diziyi de hatırlamıyorum, izlemedim zaten. Dışı bu şekilde. Burada da böyle tezgahlar var. Sabunlar, seramikler, takılar satılıyor. Şimdi otobüsümüzün otobüs. Teşekkür ederim, sağ olun. Biz şimdi otobüse doğru gidiyoruz. Çünkü 10.50'de buluşulacak diye konuşuldu. Şu anda saat geldi. Ay bu arada söylemeyi unuttum. Biz şu anda Ürgüp'teyiz. Ben burayı çok beğendim çünkü buradan diğer yerlerde mimari bozulmuş ama burada yine mimari yapılar aynı şekilde yapılmaya devam etmiş. Daha tek tip bir mimari var en azından diğer gezdiğimiz yerlere nazaran. Böyle olunca çok mutlu oluyorum. Keşke hep yapılar korunsa, hep benzer yapılar yapılsa böyle turistik yerlerde. Şimdi otobüse gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle maskemi indirip biraz sizinle konuşmak istiyorum. O meşhur Üç Güzeller peribacalarını görmeye geldik. Hemen size şimdi göstereceğim. 3 tane peribacası var. Anne, baba, çocuk olarak da adlandırılıyormuş. Arkasında da 2 tane peribacası var. Onlar da büyük anne, büyük baba olarak adlandırılıyormuş. Burada bir seyir terası var. Onun üstüne çıktık. Biraz yürüdüm, yoruldum. Şimdi size peribacalarını da göstereceğim. Şöyle bir terası var. Etrafı görebiliyoruz. Gerçekten buranın yer şekilleri çok farklı. Yukarıdan bu şekilde görünüyor. Ve yol boyunca hep böyle küçük küçük peri bacaları var. Yani ben sadece bir yerde çok fazla var zannediyordum ama aslında bu bölgede her yerde var. Bu arada arkadaşlar peri bacaları eski zamanlarda insanlar peri bacalarının içerisini oyarak bir şekilde içlerinde yaşamışlar, içlerinde depo yapmışlar. Farklı amaçlarla kullanmışlar, kilise yapmışlar. Peri bacalarını ev olarak kullanmışlar. Onların devamına biraz bir ev inşa edip bir bütün olarak kullanmışlar. Doğayla uyumlu evler yapmışlar aslında. Şimdi o evlerin çoğu otel olarak kullanılıyor. Onun dışında kalan kiliselerin bazıları restore edilecekmiş. Bu şekilde. Onun dışında depo olarak hala kullanılıyormuş. Mesela limon dağıtımı için Kapadokya bölgesi çok önemli bir yer tutuyormuş.
Çünkü limonlar buradaki depolarda limon yatırma yöntemi mi dendi? Bu depolarda saklanıp biraz olgunlaşması sağlanıp Türkiye'nin her yerine veya yurt dışına gönderimi sağlanıyormuş. Kapadokya bölge olarak da biraz daha merkezi bir yer olduğu için hem de depoları kendiliğinden soğuk olduğu için herhangi bir elektrik masrafı gerekmediği için çok kullanışlı aynı zamanda depo anlamında. Şu mavi boncuklara baksana. İnanılmaz güzel. Burada kaleler inşa edilmemiş, kayalardan var olan kayalar kullanılarak kale oluşturulmuş. Bayıldım gerçekten. Şu an Uçhisar'dayız değil mi?
Evet.
Uçhisar Kalesi. Şu anda biraz Uçhisar sokaklarında geziyoruz. Burası Kapadokya bölgesinin en yüksek yeriymiş. İsteyenler küçük bir ücret ödeyerek kalenin tepesine yürüyerek çıkabiliyormuş. Ama gerçekten çok yüksek, şimdi göstereceğim. Ve merdivenler çok dikmiş. Bakın. Bu şekilde çıkan insanlar var. Ama biz söyledim mi hatırlamıyorum. Turla geldik buraya. O yüzden de belirli zaman aralıkları oluyor. Şu an 20 dakikalık falan bir serbest zamanımız var. Açıkçası çok çıkasımız gelmedi yani. Arkadaşlar çok şaşırdım. Burası kafeymiş. Sanki böyle bir yaşam varmış gibi geldi bize. Çok şaşırmıştık. Diğer tarafına gelince gördük. Peri Evi kafeymiş ismi de. Çok şaşırdım yani, kullanılıyor gayet kafe olarak. Yakından da çok inanılmaz, gerçekten çok etkilendim. Çok beğendim. Şimdi Göreme Açık Hava Müzesi'ne geldik. Evet arkadaşlar, burada hep böyle küçük küçük kiliseler var. Normal büyük kiliseler gibi düşünmeyin. 3-4 tane rahibin hem yaşadığı hem ibadet ettiği yerler aslında böyle küçük küçük. Elmalı Kilisesi, Yılanlı Kilise, Barbara Kilisesi, Karanlık Kilise gibi bir sürü kilise var burada. Az önce söylediğim gibi küçük küçük hepsi. Böyle bir alanda şuradan Geri geze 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 geliyoruz. Kiliselerin içinde fotoğraf çekmek ve video çekmek kesinlikle yasak. O yüzden de sizin için çekemedim. Biraz böyle bahsetmek istedim. Ama o kadar eski zamanlardan kalan o çizimler gerçekten etkileyici. Bu kiliselerin tarihlerine bakıldığında Türklerin Anadolu'ya gelme yıllarıyla aslında aynı zamanlar gibi diyebiliriz. Rahipler, Hristiyan din adamları da burayı hem dinlerini yaşayabilmek, hem barınabilmek, hem aslında saklanabilmek, korunabilmek için hem barınma yeri hem de ibadet yeri olarak kullanmışlar. O nedenle bir sürü böyle aynı alanda bir sürü kilise var. Evet arkadaşlar, yavaştan otobüsümüze doğru gideceğiz şimdi. Göreme Açık Hava Müzesi'ne veda edeceğiz. Gerçekten o kadar güzel ki böyle bak bak doyamıyorsunuz ve çok farklı. Evet, en son sizinle Göreme Açık Hava Müzesi'nde konuşmuştuk. Oradan sonra bir yemek yedik. Çok acıkmıştım. Çok hızlı bir şekilde bir yemek yedik. Çok mutluyum onun için. Sonrasında dönüş yoluna çıktık arkadaşlar biz. Son bir yere daha gidelim dendi. O da Hacı Bektaş Veli Türbesi. Buraya geleceğimizi bilmiyorduk. Son anda bu şekilde bir karar alındı. Burayı da gördüğümüz güzel oldu. Arkadaşlar Hacı Bektaş'ta 1,5-2 saat beklemiştik. Anlattım mı hatırlamıyorum. Otobüs oldu dediler, bindik. Sonra tekrar bozuldu, olmamış. Durduk bir dinlenme tesisinde. Burada da 2 saat oldu. 4 saattir bekliyoruz vallahi. Şimdi bir yedek parça gelecekmiş, onu bekliyoruz. Gelince takacaklarmış falan. İnşallah geç olsun güç olmasın diyelim. Hayırlısı buymuş diyelim. Hala beklemedeyiz yani. Çay falan içiyoruz böyle. Dışarısı da bayağı soğuk. Böyle içeride. Oturuyoruz hepimiz. 1, 2, 3. Annemin çayı bitmiş ama. Evet. Kolonyamız. <laughs>
Yapamayacaksın şu an. He, teşekkür ederim.
Kolonya servisi. Boş zamanlarımda kolonya servisi yaparım. Kendime yapamıyorum.
Ver ben de seni çekeyim. Hijyenim.
<laughs> Otobüsümüz hazır oldu. Yapıldı. <laughs> Şu an çalışıyor. Çok mutluyuz. Yani inşallah çalışır.
Hayırlısıyla.
Bir önceki yerde de olmuştu. Yola çıktık. 15 dakika sonra durmuştuk. Ama bu sefer parça yenilendi tamamen. İnşallah sorun olmaz. Hayırlısıyla Tekirdağ'a varırız. Öpüyorum sizi.